Sayın Rektörüm, kıymetli katılımcılar, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmuş olan en eski dördüncü üniversitesi olma özelliğine de sahip Üniversitemiz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin altmış sekizinci Kuruluş Yıl Dönümü anma münasebetiyle alanımızda toplanmış bulunmaktayız. Tören programını arz ediyorum. Çelenk takdimi ve ardından saygı duruşu İstiklal Marşı. Şimdi çelenk takdim etmek üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı hocamızı arz ediyorum. Kuruluş Yıl Dönümü kapsamındaki ana etkinliğimiz yirmi iki Mayıs Pazartesi günü Osman Turan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecektir. Saygılarımla.
Sayın Rektörüm, üniversitemizin altmış sekizinci Kuruluş Yıl Dönümü ile ilgili neler ifade etmek istersiniz?
Evet, bugün mutlu günümüz. Bundan tam altmış sekiz yıl önce bin dokuz yüz elli beş yılında Mustafa Reşit Tarakçıoğlu ve yirmi sekiz arkadaşı tarafından verilen bir önergeyle Karadeniz Teknik Üniversitesi Kuruluş Kanunu mecliste kabul edildi. Malumunuz üniversitemiz İstanbul ve Ankara dışında kurulan, e, dördüncü üniversite.
Köklü bir üniversite. Ben öncelikle e, bu önergeyi veren Trabzon Milletvekili Mustafa Reşit Tarakçıoğlu'nu minnet şükranla anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. E, milletvekili arkadaşlarına da rahmet diliyorum. Tabii dönemin başbakanı Menderes'in de burada büyük bir rolü var. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. E, büyük bir üniversiteyiz. Şu anda iki yüz elli bin mezunumuz var. otuz bin öğrencimiz ve beş bin üç yüz personelimizle eğitim öğretime devam ediyoruz. Ve Doğu Karadeniz bölgesinde eğitim hayatına büyük bir katkı sağlıyor. İş gücü piyasasına e, eleman yetiştiriyoruz. Aynı zamanda da Ar-Ge faaliyetleri, toplumsal fayda hizmetlerine devam ediyoruz. E, Ben tekrar bu güzel müesseseyi, bu güzide kurumu kuran kişilere çok teşekkür ediyorum.